Yün yerine taşlarımızı koyuyorum. Hazır mısınız? Sonuncusu geliyor. Hazır mısınız? Geliyor. Bak geliyor, kayıyor, kayıyor, kayıyor. Hop, koydum ve karşınızda stone bed. Yere koyduğumuzda bakın karşımıza bir taş yatak geliyor. Taşın üzerinde yatarsanız mutlaka bir zarar görürsünüz abi. Weakness ve slowness efektleri kazanıyoruz arkadaşlar. Yani hem zayıflıyoruz hem de yavaşlıyoruz. Arkadaşlar selam. Bugün yine çok kullanışlı, süper, on numara, oyunu kolaylaştırıcı bir mod yaptım ve bunu size göstereceğim. Şimdi dünyanızı oluşturdunuz abi, tamam mı? Dünyanızı açtınız ve benim gibi de lanet şansa sahip bir insansınız ve etrafta hiçbir şekilde koyun yok abi. İlk geceyi geçirmek için biliyorsunuz ki yatağınız olsa daha kolay oluyor yani, ama etrafta koyun bulamıyorsun. İnek var, at var, ondan sonra tavuklar var bak burada, ondan sonra şu ileride domuzlar vardı. Ha bak şu ileride ah, ah, bak domuzlar var. Yani zaten benim gibi lanet bir şansınız varsa başlangıçta ejderhayı bile görebilirsiniz ama yeri gelir ki işte koyun bulamazsınız abi. Bir türlü koyun bulamazsınız. Normalde de koyunlar iyi çıkıyor yani ha. Başlangıçta koyun bulmak o kadar zor değil. Ama çıkmayınca çıkmıyor abi bazen yani. Bazen bulamıyor insan. Daha kolay, daha rahat bir başlangıç yapmak adına bu mod gerçekten çok ideal oldu arkadaşlar. Tamamen kendim yaptım. İndirme linkini de aşağıya koyacağım. O yüzden güzel bir beğeni. Hadi, hadi güzel beğeni lan. Hadi lan. Neyse o zaman şimdi bir ağaç kesmekle işe başlayalım. Şurada ileride bir ağaç var. Ağaç bile uzakta abi yani. O kadar şanssız lanet bir insan. Evet, ağacımıza şöyle bir giriştik arkadaşlar. Evet, bu ağacı şöyle tamamen kökten koparmak istiyorum abi. Bu ağacı ben gözüme koydum. Hop tamam. Bütün ağacı kopardık. beş tane odun çıktı. Bunları hemen dönüştürelim abi tahtaya. Tamamdır. Bunlardan biraz çubuk yapalım. Daha sonra bu çubuğu nerede kullanacağız? Tabii ki crafting table'da. Crafting table yapıyoruz. Bunu kuruyoruz. İçini açıyoruz ve kendimiz arkadaşlar hemen bir adet balta yapıyoruz. Tahtadan şöyle mis gibi bir kazma. Ne, ne dedim ben bunun ismini biraz önce? Balta mı dedim ben buna? Bu aralar biraz dalgınım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ramazan Craft gelecek yine de onun üzerinde çalışıyorum. Bakın bunu da ilk defa burada söylüyorum ha. Ve şöyle de bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu önümüzdeki Ramazan Craft gerçekten en kaliteli Ramazan Craft olabilir. Çünkü biraz hazırlık yapıyoruz. Öncekilerde hazırlık yapmıyorduk. Direkt bodozlama giriyorduk ama bu sefer arkadaşlar önden bir hazırlık yapıyoruz. Gerçekten güzel bir Ramazan Craft olacak. O yüzden hepinizi ama hepinizi Ramazan boyunca Ramazan Craft'ı izlemeye davet ediyorum. Şimdi oruç falan tutarsınız abi, niyetli olursunuz, zaman geçmez. Gelin burada Ramazan Craft'ı izleyin. Zamanınızın birazını da benle öldürün. Neyse arkadaşlar, tahta kazmamızı yaptık. Şimdi tek yapmamız gereken taş bulmak. Hemen şöyle aşağı doğru arkadaşlar güzel bir şekilde kazıyoruz. Evet bakın şöyle aşağı doğru inecek şekilde kazıyoruz. Hala taşa ulaşamadık. Bakalım hala ulaşamadık. Evet, taşa ulaştık en sonunda. Arkadaşlar taşlarımızı buradan güzel bir şekilde şöyle elimize alıyoruz. üç tane alsak yeter. Fakat bu üç tane taşı sanmayın ki kazmamı taş yapmak için aldım. Hayır, bu üç tane taşı almamın sebebi yatak yapmak. Evet, yanlış duymadınız. Gerçekten arkadaşlar bu taşlarla yatak yapacağız. Bu taşları kullanarak bir yatak oluşturacağız. Crafting table'ımızı açtık. Tahtalarımızı alıp şöyle koyuyoruz. Üst kısmına da arkadaşlar yün yerine taşlarımızı koyuyorum. Hazır mısınız? Sonuncusu geliyor. Hazır mısınız? Geliyor. Bak geliyor, kayıyor, kayıyor, kayıyor. Hop koydum ve karşınızda stone bed. Yani taş yatak arkadaşlar. Bu taş yatağı elime alıyorum. Gerçekten de bakın arkadaşlar. Şöyle tekstüründen de anlayacağınız kadarıyla bir taş. Hayırdır kardeş? Ne var? Ne istiyorsun? Bunu da mı yiyeceksin? Ha? Ne var abi? Ne var? Ne, ne istiyorsun?
Bunu mu istiyorsun? Al al kırayım ye, al al. Al at ağzına tek lokmada al, gitme gitme gel buraya. <laughs> Gel gel ye, yersin sabır yersin gel. Gel ha, bir bakıyorsun sanki bir ilgini çekti gibi. Al beni ye. Al beni ye beni. Şimdi neyse arkadaşlar gelelim konumuza. Evet bu taş yatağımızı yaptık ve hemen şöyle yere koyduğumuzda bakın karşımıza bir taş yatak geliyor. Şimdi bundan önceki yataklarımız hep konforluydu. Böyle yumuşaktı, yündü yani o koyunların yumuşak yününü kullanıyorduk. Fakat bu sefer taştan bir yatak yaptık. Bakalım bunun üstüne yatmak rahat olacak mı? Şimdi eğer ki sabahsa yani gece olmamışsa buna sağ tıkladığımızda arkadaşlar spawn point'imizi çekebiliyoruz. Sonuçta bu bizim yatağımız ve yataklarımız biliyorsunuz bir süreden sonra artık spawn point çektirmeye başlamıştı. Ve buna da biz sağ tıkladığımızda spawn point'imizi buraya ayarlayabiliyoruz. Hemen deneyelim abi. Şöyle bir kendimize kill çekelim. Bakalım gerçekten de spawn point'imizi buraya çekti mi? Evet çekmiş. Tam olarak yatağımızın üzerinde doğuyoruz. Bakın bunlar da düşürdüğümüz itemlerimiz. Evet bunları da alalım elimize. Tamam spawn point'imizi çektiriyor. Okey, fakat bunun üzerinde yattığımızda ne olacak abi? Gerçekten sabah yapacak mı? Evet o zaman zamanımızı hemen akşam yapalım arkadaşlar. Ve bakın akşam yapar yapmaz ne oluyor? Güneşimiz batmaya başlıyor. Güneşimiz batmaya başlayınca bu ne demektir? Artık yatağımıza yatıp uyuyup bir ertesi güne geçebiliriz demektir. Güneş battıktan yani tam batarken time set on üç binden sonra istediğimiz zaman yatabiliriz. Evet güneşimiz arkadaşlar iyice artık ortadan kayboldu ve gecenin kör karanlığı artık etrafı basmaya başladı. Gece olduğunda Minecraft oynamak biraz zordur biliyorsunuz. Bu yüzden biz de hemen uyuyup sabah yapmalıyız. O zaman bu taştan ve hiç rahat gözükmeyen yatağımızda uyumak için sağ tıklayalım arkadaşlar. Ekrana bakın gördüğünüz gibi zzzz geliyor. Yani uyuyor demek bu. Ve evet arkadaşlar uyandığımızda gerçekten de aynı yerdeyiz. Bakın yatağımızın üstünde uyanıyoruz ve sabah olmuş. Ama bir sıkıntı var. Bakın sağ üstte zaten bu gözüküyor. Hemen E'ye basalım ve bu sıkıntıyı görelim. Weakness ve slowness efektleri kazanıyoruz arkadaşlar. Yani hem zayıflıyoruz hem de yavaşlıyoruz. Fakat beş dakikalığına, yani beş dakikada biliyorsunuz Minecraft'ta bir günün çeyreği kadar demektir. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çeyrek gün boyunca, bir günün çeyreği kadar boyunca, ulan günün dörtte biri işte ya, ne uzattım ya. <laughs> Allah Allah, günün dörtte biri kadar arkadaşlar bu efektlere sahip oluyoruz. Yani bu efektler bizi çok zorlar mı? Sanmıyorum. Hani weakness da e, birinci seviyeden, slowness da birinci seviyeden. O yüzden pek de sorun teşkil etmeyecektir bizim için. Zaten çok da uzun sürmüyor. Peki bu efektler niye geliyor arkadaşlar? Hani mantıken şundan geliyor. Bu sert yatağı, nerede lan yatağımız? O taştan yatak nerede? Heh evet bakın bu lanet olası sert yatağa yattığımızda kim olsa yani taşın üzerine akşamdan sabaha kadar uyuduğunda bir yerleri ağrır, böyle beli bıkını kırılır yani. Bizim de Batu sıfır beş olarak bakın o narin vücudumuzun her yeri ağrıyor ve haliyle zayıflıyoruz, ağırlaşıyoruz. Fakat bir süre boyunca, bir süre sonra artık hareket ede de geçiyor yani. O yüzden bu mantık bence çok iyi oldu arkadaşlar. Taşın üzerinde yatarsanız mutlaka bir zarar görürsünüz abi. Taşın üzerinde yatan insan kalktığını düşünsene, her yerini ağrıyor. Anam. Düşüncesi bile benim şu an bir yerlerimi ağrıttı yani, öyle söyleyeyim. Evet gençler bu şekilde yani bu yatağımızı gerçekten oyunun başında kullanabiliriz ve bizim için çok büyük kolaylık sağlar. Çünkü bakın hala etrafta ben koyun göremiyorum. Biraz ilerlesem görürüm ama yani Ne gerek var buna? En azından ilk gece geçirmek için böyle bir yatak mükemmel olabilir. Yani bir de bunun spawn point çekme özelliği var gençler. Yani bakın tıkladığınızda spawn point çekebiliyor. Yani bunu aslında normal yatak olarak da her zaman kullanabiliriz. Sadece ilk gece değil. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Bu verdiği efektler yüzünden her zaman bu yatağın üstünde yatmak çok da mantıklı değil. Yani uzun lafın kısası sadece ilk gecelerimizi geçirmek için bu yatak gerçekten ideal. Eğer ki koyun bulamıyorsak, koyun buluyorsanız abi zaten girişin koyunlara, alın yününüzü yatağınızda yapın yat. Yatağı kırdığımızda arkadaşlar bakın elimize gerçekten de geliyor. Bunu tekrar alıp e, tekrar istediğimiz herhangi bir yere böyle koyabiliyoruz. Ha bir de şunu göstermek istiyorum. Bu End'de ve Nether'da nasıl oluyor? Çünkü biliyorsunuz ki normal yataklarımız End'de ve Nether'da patlıyor. Evet arkadaşlar, Nether'a geldik ve yatağımızı mesela herhangi bir yere şuraya koyalım, tamam mı? Bu yatağımıza eğer Nether'ın içerisinde yatmaya çalışırsak tıpkı diğer yataklarımızda olduğu gibi patlıyor. Anam portalı da kırdı bak yanlışlıkla. <laughs> Gerçekten büyük bir patlama yaşatıyor arkadaşlar. Yani Nether'da böyle yatağınıza yatmaya çalışırsanız böyle patlamayla karşılaşırsınız. Evet, End'e geldik arkadaşlar ve Dragon'umuz da burada bir yerde uçuyordu en son. Nerede? Neredesin lan? Ha evet bakın şurada bak, tipe bak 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 hareketlere bak. Bak ya. Neyse gençler, End'de de yatağımızı bakın böyle koyup e, uyumaya çalıştığımızda sağa tıklayıp ne oluyor? Tık. Evet, bir patlama oluşuyor. Evet mesela bakın yanımızdan geçerken gençler şöyle patlatırsak Ender Dragon'umuzun canını da götürmüş oluruz bakın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir mod ve tekrar söylüyorum linkini açıklamaya koyacağım. Oradan modumuzu indirip siz de oynayabilirsiniz keyifli bir şekilde. Daha fazla mod videoları için tabii ki de kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı özellikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın ve bye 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 bye.